Hepinize merhaba arkadaşlar. Kırmızı Pijama Uğurböceği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber jelibon challenge yapacağız.
Jelibon Challenge.
Bakın yumurtalar galiba.
Oo, Uğur böceği Jelibon standını gezmeye gelmiş.
Bakın burada yumurtalar var ama burada şu an çikolatalar var.
Şöyle hemen başlayalım bir görüntülemeye, neler var? Sürpriz oyuncaklar, kutular.
Arkadaşlar şunlara bakın.
Oy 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 oy, şunun güzelliğine bakar mısın? otuz liraymış fiyatı. yirmi beş liraya aşağıdaki kutular.
Arkasına bakın.
Şu şekilde. Bunlar sanırım kumbara da oluyor aynı zamanda.
Evet.
Şurada sürpriz yumurtalar var.
Lolli var böyle şeyler.
Evet, hoş bulduk. Burada değişik bir şey görüyorum bu. Böğürtlen aromalı drajeymiş. Kırmızı kırmızı.
Wow.
Hmm.
Arkadaşlar burada e, çikolatalar var. Biz isterseniz jelibonlara doğru gidelim.
Prenses Badem ismi ne kadar güzelmiş şunun. Harika gözüküyor. Prenses Badem. <laughs> Hiç duymamıştım. Onu, onu bırakalım istersen yerine. Burada güzel yine marshmallow'dan yapılmış böyle hayvan figürlü şeyler görüyorum. on beş liraymış. Hmm. Güzel burada resital çakıllar, mini kahveli draje, sütlü fıstıklı lokum, Uğur böceği.
Bakın almak için poşet aldım.
Tamam.
Ama eldiven yok.
Ee, onu, onu birazdan yapalım istersen. Buradaki lokumlar. Ay şu istiridye ne kadar güzelmiş şu.
<laughs> Evet.
Çok güzelmiş deniz ürünleri. Bak renkli renkli jelibonlar da var.
Minar, minare de var. Deniz atı.
Evet benim. Her şey var, her şey. Evet. Hmm, şurada da ne varmış? Trüf çikolataları. Bu yuvarlak top top olanlar. Şurada şunlar sakız herhalde, yuvarlak toplar. Mega Jackpot yirmi beş lira. Meşhur şemsiye çikolatalar.
Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar.
Şurada güzel lollipoplar görüyorum. Oh oh oh, çok güzel.
Bakın burada korsan var, kurbağa var, yengeç var.
Aa, onlar çikolata ambalajları.
<laughs> Bakın marshmallow var.
Evet. Patlayan şekerler. Çilek jelibon. İstersen bir tane çilekten alalım.
Olur.
Ee, evet, kutuyu açalım.
Ha şeyler varmış ya, eldivene gerek yokmuş.
Olmaz olmaz. Sen yine elinle al koy.
Ama burada şey var.
Şeye güvenme.
Ne?
Lütfen.
Al. Ay ne kadar bıngıl.
Evet, onu ben yardım edeyim.
<laughs> Evet yani.
Koyalım.
Hop gitti.
Evet. Kiraz alalım istersen.
Bizim.
Hemen altında kiraz jelibon var.
Evet. Kiraz şundan alalım.
Evet. Atalım.
Bu üzüm.
Üzüm. Bir tane de üzüm alalım. Evet.
Bütün meyve sebze ne varsa topla.
Sol Evet. Şey, e, sol elimizle açıyoruz. Sağ elimizle hiç tutmuyoruz. Çünkü sağ elimiz tertemiz.
Aa bakın.
Ee, Uğur Böceği, geçen gün sen böyle dişli bir tane almıştın. Aa, sen onu çok seviyorsun. Bu Star Mix'te vardı. Star Mix'in jelibonu bu. İçine attığımız yumurta. Ee, üstü jel şeklinde jelibon. Altı da böyle e, biraz marshmallow'a benziyor ama tam olarak değil.
Aa bakın değil. Alalım mı?
Değil. Hadi bir tane de kedi dili alalım. Kedi diliymiş onun ismi.
<laughs>
Şu e, fasulye şeklinde olanlar birazcık şey oluyor.
Evet.
Fazla şekerli ve çok sert oluyor. Ben yumuşak jelibon seviyorum.
Ay şuna bakın. <laughs>
Kola da var. Happy Kola var. İstersen şu küçük iki tane.
Bence şundan alalım.
Ama o böyle bir değişik sanki, şekerli şekerli böyle dışı.
Yok ben bu, bundan bir kere almıştım.
Öyle mi? Güzel mi?
Evet. Boing.
Hmm. Tamam. Bayağı poşetimiz doldu artık.
Bakın.
Hadi bir tane de yılan alalım.
Yalan.
Ama bu bayağı doldu aslında.
Ay. Ay bayağı da uzunmuş ha. <laughs> Aa.
Hadi bakalım, onu da şöyle şey yapalım güzel.
Bakın arkadaşlar.
Bunlar ne biliyor musun Uğur Böceği?
Ee, onlar sakız.
Sakız.
Bundan alabilir miyiz?
Hmm. Melodi'nin güzel çikolataları.
Şundan alabilir miyiz?
Ee, onları bilmiyorum içerik olarak.
İçinde sakız var.
Şimdilik bırakalım Uğur Böceği. Ben onları bir araştırayım.
Tamam.
Sonrasında bakarız.
Aa bakın diş var.
Burada da değişik
Diş ve küçük.
çilekli pompon. Her, her birinin de farklı farklı ismi var. Şuna bak, dikenli tel gibi kırk ayakmış.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. İsmi tam gerçekten kendine göre. Hmm, diş, diş şeklinde bu dişler çok komik oluyor.
Evet.
Bundan bir kere almıştık Uğur Böceği'yle.
Hı hı.
Aa, Uğur Böceği çikolatası.
<laughs> ben, ben yani.
<laughs> Aşağıdaki de arı şeklinde. Burada da yine oyuncak kutuları var. Hmm. Oyuncak, sürpriz oyuncaklar.
Bakın. Dev bir şeker makinesi.
Evet, şeker makineleri yirmi liraymış.
Arkadaşlar bakın.
Oo, o dev mi? Şurada duranları görüyor musun? <gasps> beş X large otuz beş lira değerinde bir yumurta.
Arkadaşlar bakın. Kolanın kırmızı.
Bak, küçük kokulu yumurtaları da on bir buçuk liraymış.
Evet. Bakın.
Hmm, güzel.
Kolanın böyle kırmızı şekli var.
Büyük vişneli kolaymış.
<laughs> Vişneli.
Uğur Böceği, bu alışverişten en çok sen karlı çıktın.
Bakın arkadaşlar bir şey çıkmış buradan.
Aa evet, bir hediyesi sanki tüyo verir gibi oradan çıkmış, kendini göstermiş.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Eee...